Lisan bölgesine geldik. Daha önce biliyorsunuz cevften başladık. Cevf ağız boşluğu, boğaz boşluğu demekti. Oradan met harfleri çıkıyordu. Sırayla devam ediyorduk. İlk önce boğaz bölgesini gördük. Daha sonra sıra lisan bölgesine geldi. Lisan en çok mahrecin ve en çok harfin olduğu bir yer. Böyle bir dil resmini gösterelim size kabaca. Dil kökü, bunlar takdiri tabii ki, yani biz işaretledik buraya. Aksal lisan. Aksal halktan hatırlayalım. Yani dilin dudaklara en uzak kısmı, biz buna dil kökü diyebiliriz. İkincisi vasatul lisan, dil ortası. Üçüncüsü hafetül lisan, şu yan taraf gördüğünüz gibi dilin sağ ve sol taraflarına hafetül lisan denilir. Dördüncüsü de dil ucu, buraya da biz taraful lisan diyoruz. Dilde çok mahreç ve çok harf olduğu için dili önce böyle ara bölgelere ayırdık. Birinci ara bölgemiz aksal lisan. Tabii önce yine dilin genel bir portresine bakalım. Lisan bölgesinde 10 mahreç vardır toplamda. Ve bu 10 mahreçten 18 harf çıkar. Aksal lisanda 2 mahreç vardır. Her birinde birer harf olmak üzere toplamda 2 harf çıkar. Vasatul lisanda bir mahreç vardır. Toplamda 3 harf çıkar. Taraful lisanda 6 mahreç vardır. 12 harf çıkar. Hafetül lisanda bir mahreç vardır ve bir harf çıkar. Biz genel tabloyu çizdik. Sırası geldiğinde hangi mahreçten hangi harflerin çıktığını beraber göreceğiz. Evet, bugünkü konumuz aksal lisan. Aksal lisan dil kökü demektir. Yani dilin dudaklara göre en uzak kısmı. Tabi dil bölgesine geldiğimizde artık tek mekan zikretmiyoruz. Mesela Boğaz'da dedik ki aksal halk, vasatul halk, ednel halk. Sadece bir mekan zikrettik. Fakat dilde İki mekan zikredeceğiz. Dilin bahsettiğimiz kısmı ve karşısındaki mekan. Çünkü dil başka bir yere temas ederek harfleri biz dilimizle çıkarıyoruz. Dolayısıyla aksal lisan dediğimiz zaman dil kökü ve karşısındaki üst damaktan çıkar bu harfler. Şimdi burada dedik iki tane mahreç var. Bunları tek mahreçte toplamamış alimler. Yani aralarında fark var mekan olarak. Eğer çok yakınsa bir mahreçte topluyorlar. Ama araları biraz uzaksa ayrı mahreçte zikrediyorlar. Birincisi kaf harfi mahreci, ikincisi de kaf harfi mahreci. Şimdi birincisi kaf harfi mahreci, mahracul kafu. Resimde görüyorsunuz dil kökü ve karşısındaki üst damak. Buraya temasından çıkar. Kalkale sıfatı vardır. Tabi kalkale sıfatını ilerleyen derslerimizde göreceğiz ama malumunuz kalkale sıfatlı bir harftir ve kalın bir harftir kaf harfi. Kaf harfi ile ilgili uyarılarımıza bakalım. Bunu tamamen Türkçedeki K gibi çıkarmamamız gerekiyor. Bazı özentilerden dolayı bazı arkadaşlar ve yekulune kâle k şeklinde çıkarıyorlar. Bunun neden yanlış olduğunu sıfatlar bahsinde daha iyi anlayacağız. Yani bir ön bilgi olarak vereyim. Kafta hava akışı olmaz. Eğer biz kaf harfini K şeklinde telaffuz edersek K, bakın burada ek bir hava akışı var. Tabi ileride hems bahsinde gelecek. Dolayısıyla kaf harfini O, E, O şeklinde hava akışı olmadan telaffuz etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bizim Türkçe'de var olan bir G harfi var. G, bu biraz daha dilin az ön tarafından çıkar. Bu da doğru değil. Ve gale, gale, e, g. Bu da yanlış. Peki doğrusu ne? Dil kökü. Tam mekanı burası. E, O, O, O. Ses bu şekilde. Kalınlığından taviz vermeyeceğiz. Mesela ikab derken ikab, a, a şeklinde de okumayacağız. Tam bir tefhimle o, o, a sesiyle kalın bir sesle okuyacağız.
Kalkalesinde ifrat ve tefrit yapmayacağız. Ekko abartmayacağız. Ekko normal bir okuma yapacağız. Mesela kelime ortasında veya vasılda geldiği zaman ekvamun şeklinde okuyacağız. Tefritten kastımız da hiç yapmamak. Yani ifrat bir şeyi çok abartmaktır. Tefrit ise hiç yapmamaktır. Akvam yani hiç kalkalesiz de okumayacağız. Sıradaki mahrecimiz 6. mahreç. Kaf harfi mahreci. Kaf harfi, kaf harfinin biraz önünden. Hani bu yeni modern tabirle bir tık önünden çıkar. Ağza biraz daha yakın olan kısmından çıkar. Zaten sıralama biliyorsunuz nasıldı? Boğazın dibinden ağza doğru. Kaf geride, kaf birazcık daha önde. Kaf harfi ince bir harftir. Onu da kalın okumayacağız. Biraz sonra uyarılarımızda söyleriz. Şimdi kaf harfini mahrecinin önünden okumamak lazım. Bundan kastımız ne? Vasatül lisana doğru kaydırmayacağız. Yani bu Türkçedeki K harfi değil. Bizim Türkçedeki K harfimiz biraz daha öndedir. Kelime derken biz kelime deriz. K, K. Bakın neredeyse o cimlerin, şınların olduğu vasatul lisandır. Fakat kaf harfinin, Arapçadaki, Kur'an'daki kaf harfinin mahreci birazcık daha geridedir. K, ek şeklinde biraz daha geriden çıkaracağız. Tabii kafın oraya da götürmeyeceğiz. Yani bu da önemli. Bir de yine sıfatlar bahsinde anlatacağız ama değinmek gerekiyor. Sesimizi fazla akıtmayacağız. Hatta hiç akıtmayacağız. Düzeltiyorum. Kaf harfinde ses akmayacak. Yani k, k şeklinde okumayacağız. Ek, ek şeklinde okuyacağız. Sadece nefes akacak. Sakin okurken de sallamayacağız. Aslında bu bütün harfler için geçerli. Yani bir harf sakinken temkin üzere tam harfin üzerine basarak okuyacağız. Böyle sallayarak, kaydırarak okumayacağız. Bir de yani kaf harfini biz dediğim gibi Türkçedeki K gibi çok öne alırsak mahrecinden kaymış olur. Çok geri alırsak bu sefer kaf mahrecine kaçar. Özellikle bizim rastladığımız bir hata var. Bu harfi esreli okurken ı sesiyle okuyorlar. K, Malik gibi, bu yanlıştır. Tam bir i sesi. Zaten Arapçada ı sesi yok arkadaşlar. Yani kalın harf de olsa i, l, bütün harflerde i sesi olacak. Kaf harfinde ise ince olduğu için zaten tamamen ince bir ses olacak. Yani ki, ki, kitab, kitap değil. Yani kalın bir ses vermememiz gerekiyor.
Bu kaf ve kaf harfleri ellehat adı verilen küçük dile yakın oldukları için bu harflere aynı zamanda hurufu leheviyye demişler. Bu isimler Nihayetül Kavlil Müfid adlı güzel bir tecvid eseri var. Ben oradan istifadeyle bu çalışmayı hazırlıyorum. Orada El-Kabul veya işte harflerin lakapları, El-Kabul Huruf veya Lakabul Huruf şeklinde bir başlık var. Harflerin lakapları bunlar. Her harfin veya harf grubunun belli lakapları var. Bu iki harfin de lakabı El-Huruful Leheviyye olarak isimlendiriliyor. Tabi her ne kadar biz ikisini aynı grupta böyle bir lakap adı altında toplamış olsak da aralarındaki farka dikkat etmemiz gerekiyor. Kaf biraz daha geride kalın bir harftir. Kaf biraz daha önde ince bir harftir. <clears throat> Şimdi okuyalım beraber. Önce kaf harfi. Ekko. Ekko. Ko. Bakın i sesi. I. U. Kaf harfi. Ek. Sadece bu kadar. Yani sesi akıtarak ek değil. Tekrar okuyorum. Ek. Ekke. Ke. Ki. Ku. Ötrelerde her zaman hocamız da uyarıyor. Diğer hocalarımız da o şekilde okuyorlar zaten. Arapçada ü sesi yok. İnce u, ince harfler için söylüyorum. Ku, yani u sesiyle okuyacağız. Bunu da unutmayalım. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. İnşallah devamındaki mahreçlerden dersimize devam edeceğiz.